Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Lahananın tam zamanı iken kışın en lezzetli ve birçok faydalı yemeği lahana sarmasının tarifini paylaşacağım. Akşam yemeklerinde, gün masalarında şık görünümü ile masalarımızı süsleyen zeytinyağlı lahana sarmamız için malzemelerimiz. Bir tane orta boy lahanamızın bıçak yardımıyla ortasındaki sert kısmını çıkartıyoruz. Daha sonra kenarındaki sert yapraklarını alıyoruz ve lahanamızı dörde bölüyoruz. Büyük bir tencerenin içerisine su koyup içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan suyumuzun içerisine lahanalarımızı koyuyoruz. Üzerine bastırarak yumuşayana kadar haşlıyoruz. Lahanalarımızı sarılabilir yumuşaklıkta haşlayalım. Daha fazla haşlarsak sararken zorlanabiliriz. Yumuşayan lahanalarımızı soğuk su altına tutalım veyahut soğuk su dolu bir kaba aktaralım. Daha sonra suyunun süzülmesi için süzgece alalım. Zeytinyağlı lahana sarmamız için malzemelerimiz: bir tane orta boy lahanamız var, iki su bardağı pirincimiz, bir su bardağı burgulumuz, yaklaşık dört beş tane küçük soğanımız, birer tutam dereotu, maydanoz, iki yemek kaşığı domates salçası, birer çay kaşığı baharatlarımız var. Karabiber, pul biber, kimyon, nane, tuz. Malzemelerimiz bu kadar. Öncelikle soğanlarımızı ince ince doğruyoruz.
Tenceremizi ocağa alıyoruz. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Soğanlarımız kavrulduktan sonra iki yemek kaşığı domates salçasını ilave ediyoruz. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavrulan salçalarımızın üzerine yıkayıp kuruttuğumuz pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra bir kase burgulumuzu koyuyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Baharatlarımızı koyuyoruz. Daha sonra ince ince doğradığımız dereotunu, maydanozunu ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Lahana içimiz hazır. beş dakika dinlendiriyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz.
Lahanalarımızı istediğimiz boyutta sarıyoruz. Ben kenarlarını kapatmadan sarıyorum arkadaşlar. İç harcımı koyup sıkı bir şekilde yuvarlayıp ortadan iki kesiyorum. İstediğiniz şekilde de kesebilirsiniz. Kenarlarını kapatmadığım için pişerken kesinlikle iç harcımız dışarı çıkmıyor. Ben her zaman bu şekilde sararım. İncecik yaprak sarması gibi oluyor. Bu şekilde sardığımız zaman gerçekten çok şık duruyor tabakta. Bütün lahanalarımızı bu şekilde saralım. Lahanamızdan artan parçalarımızı tenceremizin alt kısmına yerleştiriyoruz. Daha sonra lahanalarımızı sırasıyla diziyoruz.
Lahanamızı pişirmek için üzerine salçalı sos hazırlıyoruz. Üzerine geçecek kadar su ilave edip pişirirken dağılmaması için üzerine bir kapak veya tabak kapatalım. Kontrollü bir şekilde pirinçlerimiz yumuşayana kadar pişirelim. Şık görüntüsüyle masalarımızı süsleyen zeytinyağlı lahana sarmamız hazır arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.